İktidarında kutlayacağız. Bunu şimdiden birbirimize müjdeleyelim. Çünkü ilk önce birbirimize müjdeleyeceğiz, sonra halkımıza müjdeleyeceğiz. Kendimizin inanmamış olduğu hiçbir şeyi başkasına inandırma şansımız yok. İlk önce kendimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk yapılacak seçimlerde iktidara geleceğine inanacağız. Bunu içimizde hissedeceğiz ve bunu da vatandaşlarımıza böylelikle yansıtmış olacağız. Onun için bu bayramın çok önemli bir özelliği olmuş olacak. Hepimiz de kendi kişisel tarihlerimizde, siyasal tarihlerimizde bunun son kutladığımız Kurban Bayramı'nı en son kutlayan bir AKP iktidarını en son kutlayan bir uşağın temsilcisi olduklarımızı, kuşağın temsilcisi olduklarımızı hep birlikte tarihe yansıtmış olacağız. Nasıl ki 2019 seçimlerinde İstanbul'da dahil 11 tane Büyükşehir Belediyesi'nin kazanılması zaferini yaşadıysak, çünkü bizim dışımızdaki bizden önceki kuşaklar ya da bizle aynı dönem yaşayan kuşaklar uzun bir süre bir Cumhuriyet Halk Partisi zaferini yaşayamamışlardı. Bir tanesini hep birlikte yaşadık. Şimdi ikincisini de gene hep birlikte yaşayacağız. Ama söylemiş olduğum gibi ilk önce buna kendimiz yürekten inanacağız. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidara geleceğiz. Rize'de de hedefimiz birinci parti olmak. Elbette ki Millet İttifakı vesaire falan var. Onlar bir bileşen. Ama biz onlar olsa da olmasa da bizim hedefimiz belli. O hedefimizi hep birlikte gerçekleştireceğiz. Bugüne kadar güzel çalışmalar yapıldı. Hep birlikte yapıldı. Şu an Rize'de siyaseti belirleyen bir unsur halinde artık Cumhuriyet Halk Partisi. Herkes Cumhuriyet Halk Partisi'nin çalışmalarından övgüyle bahsediyor. O anlamda da bu çalışmalara katılan, bizlerle bu çalışmayı sürdüren tüm arkadaşlarımıza da burada hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Bu bizim hepimizin ortak başarısı. Nasıl ki bundan sonra 23 Haziran, en geç 23 Haziran seçimlerinde elde edeceğimiz başarı bizim ortak başarımızsa, bugüne kadar gelmiş olduğumuz, yapmış olduğumuz çalışmalarda bizim ortak başarımız. Bunu böyle bilelim. Bunu böyle görelim. Bunu da böyle anlatalım. Bizim hedefimiz kişisel olarak bizleri bir yere taşımak değil. Cumhuriyet Halk Partisi'ni bir yere taşımak. Cumhuriyet Halk Partisi'ni bir yere getirmek. Cumhuriyet Halk Partisi'ni Rize'de etkin güç haline getirmek. Partimizi etkin bir hale getirdikten sonra elbette ki bir sürü yönetici arkadaşlarımız çıkar. Ama asıl olan Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bunu kesinlikle hiçbirimizin unutmaması gerekiyor. Bakın genç bir kardeşimiz bir toplantıda bize bir öneride bulundu, Deniz orada. Şimdi biz bunu tüm Rize'de yaygınlaştırdık. Bunu anlatmamıza gerek yok ama Rize'deki ve belki Türkiye'deki tek proje. Şimdi bunu diğer okuldaki arkadaşlarımız da öğrenmişler. Diğer okuldaki arkadaşlarımız da anlatacak. Böyle çok sayıda projemiz var. Zaten daha önce de konuştuk, bir toplantı yaptık. Bayramdan sonra yeni bir çalışmaya başlatıyoruz. Çalışmalara katılmamak yasak arkadaşlar. Yani benim işim var, ben bugün başka bir yere gideceğim, benim toplantım var falan gibi mazeretleri bundan sonra kabul etmiyoruz. Hastalık ve ölüm hariç Hiçbir mazeret bizim için geçerli değil. Hiç kimse kenarda bekleyerek birilerinin başarılı elde etmesini savunamaz, isteyemez. Emek harcayacağız, mücadele edeceğiz. Kendi emeğimize, kendi mücadelemize sahip çıkacağız. Onun için yarın bir gün pazarda da aynı konuşmayı yaptım, söyledim aradaki arkadaşlara. Bir gün daha sizlere izin veriyoruz. Bir gün daha dinlenin. Bir gün daha eşinizi, dostunuzu, akrabanızı ziyaret edin. Ama artık Perşembe, Salı gününden, çarşambadan itibaren çalışmalarımızı başlatıyoruz. Hepinizi de bu çalışmaların bir parçası halinde görmek istiyoruz. Genel Başkanımızın da sizlere çok selam var. Ekrem Bey'in ayrıca geçen gittiğimizde ziyarette görüştük. Onun da özellikle Rize'ye selam var. Bugün de Beşiktaş Belediye Başkanımızın Rize'ye selam varmış. Rize şu an Türkiye'de en iyi çalışan örgütlerden bir tanesi. Bunu da başaran sizlersiniz. Hep birlikte başardığımız bir noktayı, hep birlikte de zaferi, birlikte kutlayacağımız günleri de hep birlikte yaşayacağız. Bu da bizim Rize halkına bir mirasımız olmuş olacak. Rize'ye, bizden sonraki Rize'ye güzel mücadele eden Cumhuriyet Halk Partisi'nin etkin olduğu, Cumhuriyet'in Rize'de, Cumhuriyet'in bir kenti olan Rize'de Cumhuriyet'in değerlerinin yeniden baskın hale geldiği bir Rize'yi de yine hep birlikte inşa edip ve bizden sonraki kuşaklara da bırakacağız. Çok teşekkür ediyorum.